Edirne'de 15 Temmuz Demokratik Gençlik Derneği tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin 85. yılı dolayısıyla mevlid programı düzenlendi.
Kuvvet nasip eyle. Onları Muhammed mümin ve müminatın da ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Üç Şerefeli Camii'nde Cuma namazı öncesi gerçekleştirilen mevlid programında Kur'an-ı Kerim okundu, Atatürk ve şehitler için dua edildi. 15 Temmuz Demokratik Gençlik Derneği Başkanı Veysel Güner, gazetecilere yaptığı açıklamada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve rahmetle andıklarını söyledi.
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 85. yıl dönümü nedeniyle derneğimizin kuruluşundan bu yana Mevlid-i Şerif programı gerçekleştiriyoruz. Atatürk ve tüm şehitlerimiz için dua ediyoruz. Allah ettiğimiz duaları kabul etsin. Allah onlardan razı olsun. Gelelim mi sen?